STARSCREEN'in espor istatistikleri. Abi, en çok oynadığın 5 şampiyonu tahmin etmeni rica edeceğim.
Abi, en çok oynadığım 5 şampiyon. Orn vardır listede.
Orn 36 kere oynamışsın 3. sırada.
3. sırada Orn varsa eğer Renekton ilk 2'dedir.
Renekton 1. sırada 65 kere oynamışsın.
Birinci sırada. Orn nasıl 3. ya? İkinci kim?
Karakterine de yakın hissediyordum bunu.
Ha, Aatrox. İkinci de Aatrox'tur büyük ihtimal. Ama 4-5. Gnar var mı?
Gnar yok.
Başka? Sion var mı acaba?
Sion da yok.
Ben ne oynamışım başka ya? <laughs> Hiç hatırlamıyorum. Bir ipucu almak istiyorum.
Ateş, Fire, Rumble.
Ateş. Ha, Rumble. Rumble'ı ben o listede beklemiyordum hiç.
Rumble ve K'Sante'yi 21 kere oynamışsın abi 5. sırada.
20'den daha fazla oynadığımı düşündüğüm için söylemedim ama onları da demek ki listede çok oynamış.
4. sıramız kaldı bir tek.
İkisi de aynı mı ya? Rumble, K'Sante 21.
Evet, onlar 5. sırada.
Bir tane daha var.
4. sırada da bir şampiyonumuz var. İpucu vermek ister misin?
Irelia mı? Irelia'nın listede ne işi var? Ben oraya çaylak zamanımda oynuyordum. Bak o kadar oynamışım ki listede kalmış demek ki.
Çok oynamışsın muhtemelen, aynen abi. 24 kere oynamışsın Irelia'yı.
Vay be.
Peki 2021 sezonundaki ortalama KDA?
Büyük ihtimal 2 yıl şampiyon olduğumuz sene. Yani direkt benim peak sezonum diyebilirim. Yani 5 ile 6 arası da büyük ihtimal. Çünkü yani tankla oynuyordum o sıralar. Hani daha yüksek olduğunu düşünmüyorum. 5.5-6 diyeceğim.
İyi tahmin abi. KDA 5.28.
Abi 5.28 aklıma gelmişti ya. <laughs> Ortalama aldığım kill.
Ortalama aldığın kill?
Çok zor. Ortalama aldığım kill 5.
3.33. Ortalama asist?
Ortalama asist 10.
7.22. Ortalama ölüm?
Ortalama ölümde 6. Çok mu?
Çok.
4.
2.
2 mi? Lan ben mi inanmadım. Kontrol en iyisi bunlar. <laughs> İnanmıyorum.
Defalarca kontrol ettim. Gayet iyi istatistikler abi. Peki ortalama CS her maçta?
Ortalama CS. Vallahi bilmiyorum ki. 150.
242.
Ya ben ne yapmışım asistlik ya? Ben Türkiye'de o zaman niye devam etmişim?
Müthiş bir sezondu gerçekten.
Vallahi benim aklımdan bile çıkmış istatistikler ama gerçekten iyi iş çıkarmış.